Evet arkadaşlar, bir açık büfe çekimimiz daha olacak size.
Burada bir işimiz yok.
Restorantımız hazırlandı. Bugün Akdeniz gecemiz. Karideslerimiz, suşilerimiz, somon fümelerimiz, midyeler, evet, lakardalar, hepsi var arkadaşlar. Evet, lakarda köşemiz, karideslerimiz. Bakalım bakalım sıcaklarda neler varmış. Sıcak yemeklerde karides güveç, nohut yemeği, sebzeli tavuk, yumurtalı patates, kuzu gerdan, pilavımız. Karşıda da
Oraya dağıtım yapacaksın.
Pizzalarımız ve kızartmalarımız var arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet. Bu tarafta da şov ünitemiz arkadaşlar. Kalarım, kalamarımız. Yine kızartmalarımız. Orkinos şiş. Buralar hazırlanıyor. Henüz hazır değil. Evet, burada da yöresellerimiz var. Şey, tavuk güveç varmış, ona bakalım. Evet, aburit fasulyemiz. Dana çiftlik kebabımız. Hepsi çok güzel. Burada da bulgur pilavımız. Tereyağlı bulgur pilavı. Evet. Orkinoslarımız askıda görsel bir şov oluyor. Buradan da kesiyoruz ve kızartıyoruz. Baklava köşemiz.
Şöyle yakın çekelim. Fıstıklı baklavalar. Evet, sütlü baklavamız. Havuç dilimimiz. Pastanemiz, büfemiz arkadaşlar. Fırın sütlaçlarımız, parfelerimiz.
Abi bizim de işimiz var.
Burada da yaş pastalarımız var. Çikolatalı keklerimiz var. Profiterolümüz var. Şerbetli tatlılarımız var. Evet. Şöyle bir de kazan dibi yapalım. Karşıda da böyle bir standımız var. Makaron standımız. Rengarenk makaronlarımız var. Evet. Karpuz ve kavunumuz. Meyve standımız. Bir de şurada
Bak burada falan hiç salata tabağı yok. Ne alacak
ananas kızartmamız var.
Hiç çukur tabak yok burada.
Bu tarafta da soğuklarımız var arkadaşlar. Parfelerimiz ve peynir köşemiz. Evet, her zaman dediğimiz gibi bize sormadan tatile çıkmayın diyoruz. Bunların hepsi sizler için arkadaşlar. Son son salonumuzu da bir gösterelim size. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.